Paralimpik yelkenci Hüseyin Akbulut, Türkiye Yelken Federasyonu'nun düzenlediği yelken yarışmalarına katılmak için Mersin'e gidiyor. Akbulut yarışmaya katılan tek ampute yani bedensel engelli sporcu. 19-23 Nisan tarihleri arasında yapılacak olan yarışlar Mersin'de gerçekleştirilecek Akdeniz Oyunları'nın provası niteliğinde. Akbulut'un antrenörü Volkan Hatunoğlu yarışlar hakkında kameralarımıza konuştu.
Mersin'de gerçekleşecek Akdeniz Oyunları'nın yelken branşının provası olacak bu yarışlar. Geniş katılımlı bir yarış olacak. Yaklaşık 6 farklı branşta 300'ün üzerinde birey bu yarışlarda yer alacaklar. Biz 2012 yılında başlatmış olduğumuz Paralimpik Yelken Projesi'ndeki Hüseyin Akbulut'la beraber yapmış olduğumuz kış çalışmalarının sonucu olarak da biz bu yarışlara sağlıklı bireylerle yarışarak bedensel engelli bireylerin yelken kullanabilirliğini, bunun da ötesine geçip yarışabilirliğini ispatlamak üzere gidiyoruz.
Yelken sporunun pahalı bir spor olduğunu belirten Volkan Hatunoğlu, Paralimpik Yelken projesini hayata geçirmek ve yarışlara katılmak için uzun soluklu bir mücadele verdiklerini ve Mersin'deki yarışa katılmak için de sponsor desteği bulmakta zorlandıklarını anlattı.
Yerel olarak başlatmıştık. Muğla'da ve Marmaris'te yapmış olduğumuz sponsorluk çalışmaları ne resmi yönetimler ne de yerel yönetimler tarafından karşılanamadı ya da ilgi gösterilmedi. Biz bu yarışlara ve 2016 yılı içerisinde yapmış olduğumuz tüm çalışmaları şu an için iki tane resmi sponsorumuz var. Bunlardan birisi Sevda Şentop aracılığıyla bağlantıya geçtiğimiz bir sigorta şirketi. Diğeri de Ankara merkezli olan Türkiye'nin en iyi tıbbi cihaz tedarikçisi olan bir firma.
Türkiye tarihinde ilk defa bir ampute sporcunun sağlıklı bireylerle yelken yarışına katılacağını belirten Hatunoğlu, bunun Türkiye'de yaşayan diğer bedensel engelli bireylere rol model teşkil edeceğini ifade etti.
Marmaris'te evinde dışarıya çıkmayan, bedensel engelli olan bireylerin bu şekilde yelken sporuna ulaşmasında, yelken sporu gibi doğa sporlarıyla ilgilenmesinde Hüseyin onları cesaretlendirecek ve teşvik edecek. Bu yarışları takipçisi oldukça fazla.
Paralimpik yelkenci Hüseyin Akbulut ise Mersin yarışlarını 2016 Rio Olimpiyatlarına hazırlık olarak gördüğünü dile getirerek elde ettiği bu başarının Marmaris'te yaşayan engelli bireylere örnek olmasını istediğini söyledi.
Bu yarışlara katılmaktaki en büyük amacımız Biraz daha dikkat çekebilmek, engelli bireylerin denize inmesini sağlamak ve de bizim için güzel bir antrenman olacak. Sorunsuz şekilde start alıp ve sorunsuz şekilde finişi görebilmek.
Kış boyunca yat yarışları ve Extreme 40 ekibiyle antrenman yapma olasılığı bulduğunu da kaydeden Akbulut, derece beklentisinin olmadığını, önemli olan yarışlarının sonuna kadar mücadele gösterebilmek olduğunu söyledi.
Kış boyu gerek yat yarışlarıyla olsun, gerekse Extreme 40 antrenmanlarıyla olsun ve de lazer standartla yaptığım antrenmanlar olsun yarışlara hazırladı. Çok iddialı sporcular olduğundan dolayı hani derece beklentimiz yok. Yani fakat bizim için önemli olan startları düzgün alabilmek ve güzel antrenman yapabilmek.